Arkadaşlar, APAYRI yaşam sisteminde serbest gün uygulaması nasıl yapılması gerekiyor? Bu konuda kısaca bilgilendirip kendimin neler yaptığını söyleyeceğim. Arkadaşlar, seviye 4'ten seviye 5'e geçmeden önce bir serbest gün hakkı verilmiş. Bu çok güzel bir hak gerçekten. Yani özellikle artık seviyelerin bitip de bazı şeyleri yemeyi bekleyen insanlar için, hasret çeken insanlar için güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. Sonuçta arkadaşlar, şu bir gerçek. Biz yıllar boyu unlu, şekerli şeyleri yemeye alışmışız ve bunu tamamen kesmek çok çok zor. Kesen insanlar yok mu? Tabii ki de var. Onları çok çok tebrik ediyorum. İnşallah onlardan birisi de ben olurum. Ama bugün şunu anladım. Daha benim çok yol almam gerekiyor. Arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen ana konuya değineyim. Serbest günde yine 2 öğün yiyorsunuz. Kahvaltıyı 10-11 gibi yapabilirsiniz birinci öğünü. Akşam öğünü en geç 7'de olacak şekilde yapabilirsiniz. Serbest öğünde adı serbest diye tıka basa gün boyu yemek yok. Sadece 2 öğün. Tatlı yiyecekseniz şekerli ve tatlı şeyleri öğünlerden yarım saat ya da 45 dakika önce yememizi tavsiye etti Ahmet Apa. Tabii serbest günde bunları adım adımına uygulayanlar var mı bilmiyorum ama ben uygulayamadım açıkçası. Neyse, kurala devam ediyorum. 40-45 dakika, yarım saat öncesinde tatlı şekerli şeyleri yiyebilirsiniz iki öğünde de. Ve öğünlerde de yine yasaklı olan gıdalardan, daha doğrusu yasaklı olan unlu, şekerli, pirinç, patates, pişmiş havuç, canınız başka yasaklı neler çekiyorsa onlardan yiyebilirsiniz. Ve kesinlikle sıvı tüketim kurallarına uyulması lazım. Ben kahvaltıda çay içmeyi çok özledim, peynirli ekmeğin yanında ya da gözlemenin yanında çay içmek istiyorum diyorsanız hata yapıyorsunuz. Kesinlikle sıvı tüketim kurallarında serbest günde bile taviz yok. Arkadaşlar, paketli ürünler, yani paketli ürünlerden kastım katkı maddeli, endüstriyel olan cips gibi, çikolata, gofret, yani içerisinde birden fazla maddenin karıştığı olan ürünler serbest günlerde yasak. Ama evinizde yaptığınız keki, gözlemeyi, poğaçayı, bunları yiyebilirsiniz. Cheesecake yaptıysanız cheesecake yiyebilirsiniz. Ama dışarıdan hazır bir şekilde alıp bu şekilde tüketmek yasak.
Serbest günlerde ne yiyebilirim diye soruyorsanız mesela örnek veriyorum arkadaşlar. İlk öğünde gözleme yiyebilirsiniz. Pişi yapabilirsiniz. Yani unlu olan, yasak olan krep olsun ya da işte pankek olsun, bunları yapabilirsiniz. Kahvaltıda bal yiyebilirsiniz. Ev yapımı reçeliniz varsa ev yapımı reçel tüketebilirsiniz. Pekmez tüketebilirsiniz arkadaşlar. Zaten yani bir kahvaltıda yediğimiz şeyler muhtemelen aynı şeyler. Yumurta, peynir, zeytin, bunlar zaten serbest öğünler. Akşam öğününde de arkadaşlar pirinç pilavı, kuru fasulye, pirinç pilavı, nohut. Yani bu şekilde pirinç pilavı, pirinçli şeyler yiyebilirsiniz. İşte akşam yasaklı olan başka neler var? İşte pişmiş havuçlu bir şeyler yiyebilirsiniz. Aslında şöyle düşündüğümüzde de gerçekten unlu ve şekerli şeyler dışında diğer besinlerden çok bir şey benim aklıma gelmiyor. Yani bir patates, pirinç var. Çok sık kullanıp da özlediğimiz yiyecekler arasında. Mesela patates kızartması, fırında patates, bunlar özlenmiş olabilir. Ama onun dışında çok fazla bir yiyecek yok akşam yemeği olarak. O yönden şanslıyız. Ben de arkadaşlar kek yaptım. Kekten yedim ve şunu anladım. Yani sadece serbest öğünlerle olan ilgili konuşmam bitti. Ben şimdi yoruma geçeceğim. Bu noktadan sonra video seyretmeyebilirsiniz. Kendi yorumlarımı söyleyeceğim çünkü. Ben şunu anladım arkadaşlar. Yani hala içimde bir obez var. İçimde hala çok yeme tutkunu olan bir insan var. Şimdi bazı arkadaşları ben Instagram'dan takip ediyorum. Serbest günlerde yiyemedim diyenler olmuş. İşte serbest günlerde zorlandım, çok rahatsız oldum diyenler olmuş. Ya ben de hiç öyle bir şey olmadı. Yedikçe yiyesim geldi yani, öyle söyleyeyim size. Ve benim gibi olanlar kesinlikle serbest günlerde bence serbest gün yapmasınlar. Ya da sadece bir öğünde serbest hak versinler. Çünkü düne göre, ondan önceki günlere göre yani iştahım tavan yaptı. Tabii bunun sebebi ne? Unlu ve şekerli şeyleri vücudum aldığı için, uzun zamandır bu şekilde beslenmediğim için vücudum direkt iştah açılması, vücudum yani beynim herhalde zil takıp oynadı, oh oh yağlar geliyor, işte depolayacağım hemen falan diye. Tabii bu kadar emek vermişken de bir şeyleri yemek, hele tıka basa yediyseniz benim gibi, insana gerçekten biraz pişman ediyor ama Allah'tan yarın akşam 36 saatlik oruca niyet edeceğiz. O yönden mutluyum. Hani bir toleransım olacak. O yönden güzel yani. Evet arkadaşlar, serbest günle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar edeyim. 2 öğün sıvı tüketim kuralları hala geçerli. Tatlı ve şekerli olan öğünlerinizi yemekten 40-45 dakika önce, yarım saat önce tüketebilirsiniz. Mesela sabah 10'da Tatlı kek yiyip işte 10.30'da bekleyip arada, tabii arada yine sıvı tüketmeyeceksiniz. Daha sonra birinci öğününüzü yapabilirsiniz. Sonra yine en az 1,5 saat bekleyip sıvı tüketeceksiniz. Daha sonra ikinci öğünde de aynı şekilde mesela baklava mı yiyeceksiniz? Ev yapımı baklava ya da evde irmik helvası mı yaptınız? İşte saat 5'te onu yiyip 5.30 ya da 5.45'te akşam yemeğinizi yemeniz lazım. Önce tatlı oluyor. Zaten bu sünnet diye biliyorum ben. Yemeğe tatlıyla başlamak. Çünkü vücudu bayağı bir hani yemekten sonra tatlı yemektense yemekten önce tatlı yemenin daha faydalı olduğunu okumuştum. Çok ayrıntılı hatırlamıyorum ama. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım seviyelerde ilerlerken hiç fire, yani hiç böyle taviz vermeden ilerleyebiliriz. Yürüyüşleri her gün yapmamız lazım. Yani serbest günde de aslında sporla ilgili bir şey söylemedi. Ben canlı yayın dinledim ama ben bir saatlik yürüyüşümü yaptım. Çünkü kekten çok yediğim için onu tolere etmem gerekiyordu ve içimi rahatlatmak için bir saat yürüyüşümü yaptım. Limonlu suyumu bugün daha çok içtim. Kendimce belki kendimi kandırdım, onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.